Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Böyle yıldızlı tokalar var. on tane. Ardından şöyle güzel bir gözlük. Harika değilmiş ama şunu çıkarıp takacağım. Abi neden pembesiniz arkadaşlar? Bunun sayesinde her yer pes pembe ve mükemmel duruyor. Çok şekil. Yeah. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Size bir şey yapacaktım. Şöyle yapabilecek miyim? Buraya mı düşüyor işte? Bekle. Ha. <laughs> Her neyse. Bu da böyle şahane. Kenar kısımlar böyle büyük. Gözüm kalınlığında resmen. <gasps> Her neyse, şimdi size aldığım kıyafeti göstereceğim. Ama daha şortum gelmedi. Ama şortu daha sonra göstereceğim. Yani geldiğinde. Tişörtü görmeye hazır mıyız? Gösteriyorum. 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 Gösterdim. Bu. Güzel basic bosbol tişört. Ben biliyorsunuz zaten bol giymeyi seviyorum. Şöyle düşündük mü? Yine kol kısmı burama geliyor. <gasps> Şöyle önce aşağısını size gösteremeyeceğim. Ama şöyle şurama kadar geliyor. Böyle. Yine burada üç tane gülücük var. Sırf bu yüzden bunu aldım biliyor musunuz? Beyaz bir de zaten. Bir de beyaz ya arkadaşlar, kirlenirse ben ne yapacağım? Ee, neyse. Kirlenirse suyla şey yapar. Sonra hemen kirlenir falan alırım. Burada mor gülücük var. Belli olmuyor mu? Şöyle sarı gülücük ve aynı zamanda turuncu gülücük. Mükemmel değil mi? Wow. Aşırı güzel. Bunda aşık oldum. Şortum gri. Ben niye size gösterdim? Söyledim. Belki de gri değildir. Nereden bileceğiz? Belki siyah. Belki beyaz, belki pembe. Böyle böyle böyle. Bu arada burada toka rafımı görüyorsunuz. Şu şekilde. Tokaları zaten göstermiştim. Yine kafamdakiler var. Şu an çıkarıp da göstereyim. Çıt çıtlı arkadaşlar bu şekilde. Kapatıp böyle açabiliyoruz. Zaten bu herkeste var. Ben de olmasa mı dedim ve bize adı.
Şu şekilde kapatabilirsem. Daha yeni aldığım için bugün geldi. Bu yüzden biraz zor oluyor kullanması. Ama ileride şu açılıp kapanması kolaylaşacak. Böyle kargo açılımım işte. Şeyle geldi mi onu da ikinci bir parça olarak atarım. Veya bu videoyla falan da birleştirebilirim. Her neyse, kanala abone ol, like at. Bye.